Ya şefim şey, genelde önceki ürünlerde koyup kullanmışım.
Ürünlerin üzerine ekleme yaparken yani siz çıkarıp mı nasıl aldınız?
He, çıkartıyor müdürüm bunları içerisinde.
Ya da tarihleri geçip geçmediğini nasıl anlıyorsunuz?
Şey paket mesela böyle kutulardan geliyor.
Saklıysa Yani
He ya. Evet. Biz tarih kullanmamız lazım. O firma.
Altına başka bir rakam varsa tamam, sıkıntı yok.
Hepsi
Var mı başka rakam?
Yok, tarih yok.
Yoksa
Abi niye?
20.03 tarihi geçmiş. 01 Mart. Bunların hepsinin tarihi geçmiş. Bunları el koyacağız.
Kaç kota?
Sen kafamdan mısın? Bu ürünlerin tarihi geçmiş. Şeker bayramının yaklaşmasından dolayı piyasaya sürülmekte şu an.
Tabii Muhammed Bey, teraziye bakabilir misiniz?
Şimdi gram
Yok.
Diyorum seni. Emin Bey buyurun.
Ramazan bayramının yaklaşmasından dolayı şeker ve çikolata denetimlerimiz sıklaşmakta. Çünkü Ramazan bayramında bildiğiniz üzere şeker ve çikolata üretimi artmakta ve bunu fırsat bilen bazı üreticiler tarihi geçmiş şekerleri, lokumları piyasaya sürmektedirler. Tarihi geçmiş ürünleri tespit ettiğimizde el koyup cezai işlem uyguluyoruz.
Şimdi ben Selami Adam'ın için zarfı.